Merhaba sevgili hanımlar. Tığ İşi Çeyizler YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere yarım papatya modeli olarak bilinen bu güzel modelin sırt kısmının nasıl başlanacağıyla alakalı video çekeceğim. Nasıl yapacaksınız? Hangi sayılarla başlayacaksınız? Elimden geldiği kadarıyla anlatmaya çalışacağım. Bu model için ben 2 numara tığ kullanıyorum ve herhangi bir markanın beğendiğiniz, istediğiniz renkte angora ipi olacak. Ben bütün ördüğüm yeleklerimde angora ip kullanıyorum. Siz farklı bir iple de deneyebilirsiniz. Ama ben daha önce hiç farklı bir ip denemedim. Gelelim şimdi modelimizin nasıl başlanacağına. Ben bu modelin ön kısmının bir parçasını ördüm ama videolarda ilk olarak sırt kısmından anlatmaya başlamak istediğim için bunu görsel olarak koydum. Şimdi sizlere dediğim gibi sırt kısmının nasıl başlanacağını anlatacağım. İpimizi normalde model koyduğumuz sıradan başlıyordum ama bazıları bu kısmında anlatmamı istiyorlar. İpimizi aldık. Bir adet zincirimizi çektik. Düğümledik ve devam ediyoruz. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Bu şekilde 16 adet zincir çekiyoruz. Bu modelimde normalde ben şu alt kısımlarını diğer anlattığım iki modelimde düz trabzan olarak yapmıştık. Bu modelde yatay trabzan olarak yapacağız. 16 adet zincirimizi çektikten sonra tığımızın başını doluyoruz. 3 adet kısmı trabzan olacak, trabzan olarak bırakarak dördüncü zincirin içerisine batıyoruz. 1, 2, 3 defa da alarak trabzan yapmaya başlıyoruz. Burası zincirle dahil 2 trabzan oldu. Hemen dibine 3. trabzan, hemen dibine 4. trabzan, bir sonraki zincirden 5. trabzan. Bu şekilde devam ederek toplamda 12 adet trabzan yapıyoruz.
2, 4, 6, 2, 4, 6, 8, 10 olmuş. 11 ve 12. Şu kısmını örerken gizleyeceğiz ileriki zamanlarda. 4 adet zincir çekiyorum. Dönüyoruz. Tığımızın başını doluyoruz. Bu şekilde ilk trabzanı bırakıp ikinci trabzanın tepesinden batarak ikinci sıra bu şekilde örüyoruz. Ve yine ben her zamanki gibi videoyu çekerken normalde hiç takılmayan tığ takılıyor. Bu şekilde eksiltmeden ya da arttırmadan sayarak kontrollü bir şekilde tekrar 4 adet zincir çekiyoruz. Dönüyoruz 3. sıra. Bu şekilde 1, 2, 3, 4, 5 şeklinde devam ederek 61 sıra, yani bu bir sıra, bu iki sıra, 61 sıra trabzan yapıyoruz. Bu modelimizde 38-40 beden için sırt kısmında ben burada hazırladım. 61 sıra trabzan olarak sırt kısmının zeminini hazırladım. Videoyu uzatmamak için. 61. sıradan sonra 4 adet zincir çekiyoruz. Tığımızın başını bir doluyoruz. Şu kısma trabzanın bir tanesini yuva olarak kullanıyoruz. Bu şekilde çok sündürmeden, trabzanımızı bozmadan şeklini, şemalini. 2 adet zincirimizde 1 adet, 3 adet trabzan oldu. Bir de şu kısma trabzan yapıyoruz. Kenar kısmında 4 adet trabzan yapmış oluyoruz. Burada kenar kısımlarında her önünü de işte sırt kısmını da örerken de 2 adet zincir çekiyorum. Şu kısımda da bu şekilde olacak.
Görüntü. Şu kısımda da, yani bu bütün şuradan her sıraya döndüğümüzde 2 adet, bu sırt kısmında da her sıraya döndüğümüzde 2 adet zincir çekiyorum. Tığımın başını doluyorum ve kenar kısmında 1-2 sıra trabzanlı sırayı atlayıp 3. trabzan sırasının iç kısmına bu şekilde yuva olarak kullanıp 1 tığımın başını doladım. 2 tığımın başını doladım. 3 tığımın başını doladım. 4 adet batarak bir fıstık yapıyoruz. Ve arasında 4 tane zincir çekiyorum. Tığımın başını doladım. Yine aynı yere 1 2 3 ve 4. Ve yine topladık. Bir fıstık daha yaptık. Yine 4 adet zincir çekiyorum. 1, yine aynı yere 2, 3, 4 adet batarak ve toplayarak bir fıstık yapıyoruz. Bu şekilde ilk sıramız için papatyalarımızı yapacağız. Şimdi burada bir adet zincir çekiyorum. Tığımın başını doluyorum. Şu bir sıra trabzan kısmını atlayıp ikinci trabzanın iç kısmına bir adet trabzan yapıyoruz. 2 adet zincir çekiyorum. Tığımın başını doluyorum. Yine aynı yere. Bu şekilde bir V oluşturuyoruz. Şu ara kısımlar olacak bunlar. Bir adet zincir çekiyorum. Bir trabzan sıra atlıyorum. İkinci trabzan sıraya tekrar bir trabzan. Yine 2 adet zincir. Tığımın başını doladık. Bir trabzan daha. 2 adet arada V yapıyoruz. Bir zincir çekiyorum. Tığımın başını doluyorum. Bir sıra trabzan atladık. İkinci trabzanın içerisine 1, 2, 3, 4 defa batarak bir fıstık yapıyoruz. 4 zincir çekiyorum. Tığımın başını doluyorum. 1, 2, 3, 4 defa da alarak bir fıstık daha. 4 zincir çekiyoruz ve bir fıstık daha.
Bir adet zincir, tığımızın başını doladık. Bir sıra trabzan atlıyoruz. İkinci sıra trabzanın içerisine bir trabzan, iki zincir, yine aynı yere bir trabzan daha. Bu defa bir zincir, tığımızın başını doladık. Bir sıra atlıyoruz. Bir trabzan, iki zincir. Bu şekilde bir papatya ve aralara 2 adet V yaparak ilk sıramızı tamamlayacağız. Bu şekilde son kısma kadar ilerleyeceğim ve ikinci sıramızı da size göstereceğim. Modelimiz sırt kısmında bu şekilde ama ikinci sırayı göstermek için mecburen öreceğim yine. Toplamda sırt kısmında 10 adet papatyamız olacak. Tekrar söylüyorum, bu modelde 38-40 beden için sırt kısmında 61 sıra trabzan, 12'li trabzan yaparak başlıyoruz. 12'li dediğim kısım şu kısım, yani 12 tane trabzan. Şuradan başlamışım. 1, 2, 3, 4 diye sayıp da 61 sıra trabzan yapıyoruz. Bu modele başta yarım papatya modeli dedim ama bazıları yarım papatya modelini farklı şekilde de yapıyor. Mesela şu ara kısmında bu şekilde yapmıyor da mesela atıyorum 6 adet ya da 8 adet zincir çekiyor. Üzerine bir sonraki sırada şöyle 4 çekiyor. Oraya batıyor. 4 daha çekiyor. Nasıl söyleyeyim? Kelebek gibi bir şey yapıyor zincirlerden. İpim karışmış.
Umarım devam edebilirim. Yoksa videoda da bir de karışık ip açacağız sizinle. Ama olsun. Yani evde de öyle olmuyor mu bazen? Her zaman işler yolunda gitmiyor sonuçta. İpimiz de karışabiliyor. Sayıyı da şaşırabiliyoruz. Yani insanoğluyuz neticede. Yine bir papatya yapıyoruz. 4 zincir, papatyanın her bir fıstığının arasında 4 adet zincir çekiyoruz. Her papatyamız 3'er adet fıstıktan oluşuyor. Her fıstığımızda 4 adet ilmekten oluşuyor. Bu şekilde. Çok özür diliyorum. 1-2 saniye sizi bekleteceğim. Şu ipimi <laughs> siz de görün. Şöyle biraz bir süre idare edecek ama biraz sonra yeniden karışabilir.
Bu modeli daha önce size videosunu anlattığım modellerden çok sayıda ördüm. Bu modeli henüz üçüncü kez örüyorum. Ve bu üçüncü kez olan siparişin iki tanesini zaten aynı müşterim aldı. Aslında çok güzel bir model ama diğerleri kadar çok tutulmadı. Neden bilmiyorum. Şu şekilde devam ediyoruz. Bir adet zincir ve yine V yapıyoruz. Bir zincir, ikinci V, bir zincir, papatya. Umarım videolarımı sadece izleyip geçmiyorsunuzdur. Takibi almanız, beğeni ve yorum yapmanız, eleştirilerinizi dile getirebilirsiniz, beklentilerinizi söyleyebilirsiniz. Henüz çok yeniyim bu yolda. Bir zincir, bir ve bir zincir ve son papatyamız. 4 adet zincir, yine 4 adet zincir.
Şimdi bu kenar kısmında 2 zincir çekiyorum. Yani şuralarda hep birer çektik ya. Şöyle sayalım. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 ve 10. papatyamız. 2 adet zincir çektik. Tığımızın başını doladık. 2 sıra trabzan atlayıp şu ipi de içine gizlemek istiyorum hiç kaldırmadan. Bu şekilde ve şuraya batıyorum. Ve son olarak şu şekilde yapıyoruz. Bu kısmın böyle açıldığına bakmayın. Ördükçe kendini toplayacaktır. Şu aradaki ipi gözüme hoş görünmüyor. Şuradan hemen alıp gizlemek istiyorum. Evet. Şu kenar kısımlarında ve şu kenar kısmında 2 sıra trabzan atladık. Onun dışında papatyadan sonra bir trabzan ve bir trabzan ve bir trabzan papatya. Bir trabzan ve bir trabzan ve bir trabzan papatya şeklinde ilk sıramızı tamamladık. Şöyle video şeyi kameraya sığmıyor. Şöyle göstereyim. Şimdi burada tekrar 4 adet zincir çekiyoruz ve ikinci sıramız için dönüyoruz. Trabzanların başına yine aynı şekilde trabzan bir dolayıp 3 defa da alarak, dediğim gibi şu kenar kısımlarında hep 2 zincir çekiyorum. Örgümün toplanmaması, şöyle durmaması için. Tığımızın başını doladık. Şu papatyaları yaparken araya çektiğimiz 4 adet zincir kısımlarına bir dolayıp 3 defa da alarak toplamda 5 adet trabzan yapacağız. Bu şekilde. Burada 4 adet zincir çekeceğiz. Tığımızın başında olacağız. Diğer 4 adet zincir yaptığımız yerin içerisine bu şekilde 5 adet trabzan yapıyoruz.
Böyle. Burada bir adet zincir çekiyorum. Tığımın başını doluyorum. V'nin iç kısmına bir trabzan, 2 zincir, tığımızın başını doladık. Yine V'nin iç kısmına bir trabzan. V'nin içerisine bir V daha yaptık. Bir zincir, diğer V'ye geçiyoruz. Oraya da bir V yapacağız. Bu şekilde. Bir zincir, şu 4 zincir olan kısma geçiyoruz. Bir dolayıp 3 defa da alarak toplamda 5 adet trabzan yapıyoruz. 4 adet zincir, yine 5 trabzan diğer tarafa. Bir zincir, başını doladık. V'nin iç kısmına bir trabzan, 2 zincir, başını doladık. Yine V'nin iç kısmına bir trabzan yaparak bir V daha yaptık. Bir zincir, V'lerden devam ediyoruz. Bu şekilde ikinci sıramızı da tamamlayacağız. Sizleri sıkmak istemiyorum. Yani ben işime gelir. Videoyu uzattıkça uzatırım aslında. Sonuna kadar ikinci sırayı tamamlarım. Üçüncü sıraya geçerim. Ama anlatacağım bir şey yok. Burada aynı şekilde ilerleyeceksiniz. Şuraya gelince 2 adet zincir çekip trabzanlarımızı yaparak sıramızı tamamlayacaksınız. Sonra üçüncü sıraya döndüğünüzde şurası gibi olduğunu düşünün şuranın. Şöyle şurada göstereyim. Üçüncü sıra şurası mesela. Döndüğünüzde 4 adet trabzan yapacaksınız. 2 adet zincir çekeceksiniz. Şu 5'er adet yaptığımız trabzanların arasında çektiğimiz 4 adet zincir var ya, şurası. Buraya şu zemin kısımda yaptığımız gibi papatya yapacaksınız. Aynı şekilde 4 defada bir fıstık, 4 zincir, 4 defada bir fıstık, 4 zincir, 4 defada bir fıstık. Sonra V'ler aynı şekilde. Modelimiz bu şekilde ilerleyecek. Sırt kısmı için anlatacağım şey şimdilik başlangıcıyla alakalı anlatacağım şey bu kadar. Koltuk kesimine geldiğimizde O kısmı da anlatacağım. Şöyle ön kısmının kesimini yapmıştım. Koltuk kısmına geldiğimizde, ön kısmının başlangıcının sırasına geldiğimizde, yani diğer ön kısmını anlatarak onu da anlatacağım. Koltuk kısmını, yaka kısmının kesimini, onların hepsini ilerleyen günlerde videosunu çekip sizlerle paylaşacağım. Şimdilik dediğim gibi bu kadar sizin için yeterli. Eğer yapmak istiyorsanız dediğim gibi angora bir ip, istediğiniz renk. Ben en çok kullanılan markanın ipini kullanıyorum. 2 numara bir tığ ve bu sayılarda sırt kısmını başlayıp siz koltuk kısmına gelene kadar ben diğer kısımlarının nasıl başlanacağını, nasıl yapılacağını da anlatarak videoların hepsini çekmiş olurum. Bugünlük bu kadar. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.